Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Kızıl Goncalar analiz videosuyla karşınızdayım. Cüneyt ve Vahit arasında yaşananlar adeta bu sezona damga vuracak diyebiliriz arkadaşlar. Levent ile Sadi Hüdayi Vahit'i bitirmek için işbirliği yapacaklar. Tabii ki de bu durum bizleri ekranlara kilitleyecek. Levent artık taşın altına elini koyacak ve Vahid'i bitirmek için hamlesini yapacak. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor olacak. Sizler de Kızıl Goncalar dizisini severek takip edenler ve böyle bir dizi hiç final yapmasını isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Gerçekten muhteşem bir dizi. Umuyoruz ki yıllarca devam eder. Detaylar geldikçe de e, Kızıl Goncalar'la ilgili ben de buradan sizlerle paylaşım yapmaya devam edeceğim. Sizler de Kızıl Goncalar dizisi hakkındaki fikirlerinizi, düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Kızıl Goncalar videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.